Bugün elimizdeki kaynaklarla Kur'an'ın adeta kalbine, Fatiha suresine odaklanıyoruz. Yani her gün belki defalarca okuyoruz ezberimizde ama acaba ne kadar derine iniyoruz? Bu 7 ayet neden bu kadar merkezi?
Kesinlikle öyle. Fatiha sadece Kur'an'ın ilk suresi demek yetmez. Namazın temel direği. O yüzden kaynaklarda sıkça Sebabül Mesani yani tekrarlanan yedili olarak geçiyor.
Evet, o ismi duymuştum. Bir de Ümmül Kitap var, kitabın anası.
Aynen, Ümmül Kitap denmesi ve boşuna değil, İslam'ın temel mesajları, Allah'ı tanımak, ona bağlanmak, doğru yolu istemek hepsi bu kısacık surede özetlenmiş gibi. Sanki Kur'an'ın bir çekirdeği, bir özeti.
Ve hemen o ilk ayet, yani Besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynaklara baktığımızda Besmele'nin Fatiha ile birlikte hayatımıza girdiği, adeta bir parola gibi olduğu anlaşılıyor. Peki bu Rahman ve Rahim sıfatları neden bu kadar öne çıkıyor ve ilk başta neden tartışma konusu olmuş?
İşte orası ilginç bir nokta, hem kültürel hem teolojik. Metinler şunu gösteriyor, Mekkeli müşriklerin Rahman ismine itirazı aslında Allah'ın merhametini toptan reddetmekten ziyade bu ismin o dönemde daha çok Hristiyan Arapların, işte Suriye, Necran gibi bölgelerdeki Hristiyanlaşmış Arapların kullandığı bir isim olmasına yönelik bir tür kültürel yabancılık.
Yani bu bizim bildiğimiz Tanrı ismi değil gibi bir tepkime.
Aynen öyle. Sanki bizi başka bir geleneğe mi çekiyorsun gibi bir algı var. Ama Kur'an tam da bu ismi kullanarak, hatta Neml suresinde Hazreti Süleyman'ın mektubuna bile besmele ile başladığını hatırlatarak aslında ne yapıyor? Tüm peygamberlerin mesajının aynı kaynaktan geldiğini, Allah'ın merhametinin evrensel olduğunu vurguluyor.
Anladım. Yani bu tepkiye rağmen ısrarla kullanılması bile başlı başına bir mesaj. Peki şu meşhur Rahman ve Rahim ayrımı, genelde biri dünya, diğeri ahiret merhameti denir ya, bu kadar basit mi?
Genel kabul bu yönde, evet. Şöyle diyeyim, Rahman, Allah'ın bu dünyadaki bütün yaratılmışlarına, yani inanan inanmayan ayırt etmeden kuşatan çok geniş, engin merhameti. Rahimse daha özel, ahirette özellikle iman edenlere yönelecek, adaletle birlikte tecelli edecek bir merhamet. Kur'an'ın sürekli bu iki isimle başlaması da sanki şunu diyor, ben kendimi size önce merhamet sahibi olarak tanıtmak istiyorum.
Bu merhamet vurgusundan sonra da hemen Elhamdülillahi Rabbil Alemin geliyor. Yani hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Sanki o merhamete verilen ilk cevap gibi değil mi?
Buradaki hamd neden sadece teşekkür değil?
Çok güzel bir bağlantı kurdunuz. Evet, hamd şükürden daha kapsamlı. Şükür genelde bize ulaşan bir iyilik, bir nimet karşılığında yapılır ama hamd bir karşılık olmasa bile varoluşun kendisinden, Allah'ın mutlak mükemmelliğinden, onun zatından ve sıfatlarından duyulan derin bir hoşnutluk, bir övgü, bir minnet ifadesi. Yani iyi ki varsın ve böylesin demek gibi.
Peki ya Rabbil Alemin, alemlerin Rabbi? Bu da çok güçlü bir ifade.
Hem de nasıl? O dönemin kabile tanrısı anlayışlarını tamamen yıkan, devrimsel bir ifade bu. Allah sadece Arapların veya belli bir grubun değil, bütün evrenin, görünen görünmeyen tüm varlıkların Rabbi, sahibi, terbiyecisi. İslam'ın evrensel mesajının temeli burada atılıyor aslında. Belki siz de bu sureyi okurken bu ifadenin o inanılmaz kapsayıcılığını hissediyorsunuzdur.
Sonra tekrar Er-Rahmanir-Rahim ve ardından Maliki Yevmiddin, yani din gününün hesap gününün sahibi. Maliki. Merhametten sonra bir otorite, bir hesap vurgusu. Bu ne anlama geliyor?
Bu ayet, dünyadaki o geçici krallıkların, otoritelerin aksine hesap gününde mutlak ve tek söz sahibinin Allah olduğunu ilan ediyor. O gün kimsenin kimseye faydası ya da zararı dokunamaz, yetki tamamen O'nundur. Bu hem bir uyarı tabii, yani herkes yaptıklarının hesabını verecek ama aynı zamanda müthiş bir güvence.
Güvence. Nasıl yani?
Çünkü mutlak adalet ancak onun katında tecelli edecek demek. Dünyada hakkı yenenler için bir umut. Bazı kaynaklar bunun Hristiyanlıktaki o Mesih'in krallığı gibi fikirlere karşı o günün tek melikinin, tek hükümranının Allah olduğunu vurguladığını da söyler.
Geldik surenin tam ortasına. Ton değişiyor sanki. Doğrudan Allah'a bir yöneliş var. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Buradaki biz kullanımı ve o iyyâke yani yalnızca sana vurgusu çok kritik değil mi?
Kesinlikle. İşte burası Fatiha'nın kalbi adeta. Bireysellikten çıkıp kolektif bir bilince, bir ümmet duruşuna geçiliyor. O biz sadece o an okuyan kişi değil, geçmiş, şimdi ve gelecekteki tüm inananlar adına yapılan bir taahhüt. Ve İyyâke yani sadece ve sadece sana. İşte bu tevhidin yani Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmama ilkesinin ki şirkten kaçınmak diyoruz, en net ifadesi.
Hem kullukta hem yardım dilemede.
Aynen öyle. Kulluk da sadece ona yapılır. Gerçek yardım da sadece ondan istenir. Diğer her şey, bütün sebepler sadece birer araçtır. Perde arkasındaki asıl güç, asıl kaynak Allah'tır. Bu sizin de inanç dünyanızdaki en temel, en sarsılmaz ilke olmalı.
Ve son olarak da dua bölümü başlıyor.
İhdinas sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet. Bu yol nedir tam olarak? Sadece soyut bir kavram mı yoksa?
Hayır hayır. Kaynaklar bunun çok somut olduğunu söylüyor. Sırat-ı müstakim, yani dosdoğru yol, sadece ahirette geçilecek bir köprü falan değil. Öncelikle bu dünyada Allah'ın rızasına uygun, dengeli, ifrat ve tefritten uzak yani aşırılıklardan kaçınan bir yaşam biçimi talebi bu.
Kimlerin yolu peki bu?
Ayetin devamı açıklıyor. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, yani peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapmışların yoluna değil. Her gün, her namazda defalarca bu duayı tekrarlamak ne demek? Aslında hayat boyu doğruyu bulma ve o yolda kalma arzusunun bir yandan da acizliğimizin itirafı. Sizin günlük kararlarınızda, seçimlerinizde bu duanın bir karşılığı oluyor mu acaba? Bunu düşünmek lazım.
Gerçekten de Fatiha bu kadar kısa olmasına rağmen Allah'ı tanımaktan, ona söz vermeye, onun merhametini ve otoritesini kabul edip ondan istemeye kadar bütünlüklü bir kulluk çerçevesi çiziyor.
Aynen öyle. Hamd ile başlıyor. Onun temel sıfatlarını Rahman, Rahim, Rab, Melik ikrar ediyor. Sonra sadece sana diyerek tevhidi ve teslimiyeti vurguluyor ve en sonunda en temel ihtiyacımız olan doğru yolu, hidayeti ondan talep ederek bitiriyor. Her okuyuşta yenilenen bir bilinç, bir bağlılık yemini gibi adeta. Belki üzerinde durup düşünmemiz gereken son bir şey şu olabilir. Dilimizle her gün defalarca istediğimiz bu dosdoğru yol, acaba hayatımızın geri kalanını, yani adımlarımızı, kararlarımızı, kalbimizi ne kadar o yöne doğru gerçekten iletmemize vesile oluyor?
Kur'an'ı ilk açtığınızda sizi karşılayan o 7 kısa ayet, Fatiha Suresi. İsmi açılış demek ama inanın bu basit bir başlangıçtan çok daha fazlası. Gelin bu temel metnin derinliklerine dalalım ve neden İslam'ın adeta kalbi sayıldığını birlikte keşfedelim. İlk olarak Fatiha'nın ne kadar merkezde olduğunu bir düşünelim. Dindar bir Müslüman 5 vakit namazın her bir rekatında bu sureyi okur. Bu ne demek biliyor musunuz? Günde en az 17 defa tekrar ediliyor demek. Bu gerçekten de inanılmaz bir sıklık ve surenin önemini daha en başta gözler önüme seriyor. İşte asıl soru bu. Nasıl oluyor da bu 7 ayete Ümmül Kitap, yani kitabın anası deniyor? Çünkü tefsir alimlerine göre bu sure koskoca Kur'an'ın bütün temel mesajlarını içinde barındıran bir özet, bir çekirdek gibi. Fatiha'yı anlamanın belki de en güzel yolu, onu insan ve yaratıcı arasında geçen üç aşamalı bir diyalog olarak görmek. Her şey Allah'ın kim olduğunun tarifiyle, yani onun portresinin çizilmesiyle başlıyor. Sohbetin ilk perdesi bu.
Diyalog, Allah'ın iki temel sıfatıyla açılıyor. Birincisi Er-Rahman. Bu sıfat, Allah'ın bu dünyadaki bütün varlıklara, yani inansın inanmasın, hiçbir ayrım yapmadan sunduğu o sonsuz ve kuşatıcı merhameti anlatıyor. Herkesi kapsayan, evrensel bir şefkat bu. Hemen ardından gelen ikinci sıfat ise Er-Rahim. İşte bu sıfat biraz daha özel bir merhameti ifade ediyor. Kaynaklara göre bu, özellikle ahiret hayatında sadece inananlara gösterilecek bir rahmet. Yani bir nevi adaletin bir yansıması olarak inananlarla inanmayanların bir tutulmayacağının altını çiziyor. Bakın, bu ikisi arasındaki fark gerçekten de çok önemli. Er-Rahman, Allah'ın bu dünyadaki genel, kapsayıcı merhameti. Er-Rahim ise ahiretle inananlara yönelik özel bir lütfu. Biri herkesi kucaklarken diğeri daha seçici. Bu ayrım bir Müslümanın dünyaya bakışını şekillendiriyor. Bu hayatta herkese şefkatli olmayı öğütlerken, ahirette de mutlak bir adaletin olduğunu hatırlatıyor. Şimdi gelelim işin çok ilginç bir tarihsel boyutuna. Biliyor musunuz, İslam'ın ilk yıllarında Mekkeliler özellikle Er-Rahman ismine bir tepki göstermişler. Niye mi? Çünkü o dönemde bu ismi daha çok Hristiyan Araplar kullanıyormuş. Mekkeliler de adeta bir kültürel alerji yaratmış ve peygamberi kendi kabile tanrıları yerine başka bir dinin tanrısına çağırmakla suçlamışlar. Ama Kur'an'ın bu ismi ısrarla kullanmasının çok net bir mesajı vardı. Bu sadece bir kabilenin, bir bölgenin tanrısı değil, bu bütün insanlığın yaratıcısı. İşte bu evrensel vurgu surenin devamında daha da güçleniyor. Ve işte o mesaj Rabbül Alemin, yani alemlerin Rabbi ifadesiyle zirveye çıkıyor. Bu ne demek? Allah sadece Arapların veya belirli bir ırkın değil, var olan bütün dünyaların, bütün galaksilerin, bütün insanlığın, yani tüm yaratılmışların Rabbi demek. Evrensellik mesajı burada artık daha net olamazdı. Bu ilahi portreyi tamamlayan son fırça darbesi ise Maliki Yevmiddin, yani din gününün, o büyük hesap gününün sahibi. Bu ifade, nihai adaletin ve mutlak egemenliğin yalnızca Allah'a ait olduğunu ilan ediyor. O gün geldiğinde bu dünyadaki statülerin, paranın, pulun, gücün hiçbir hükmü kalmayacak. Evet, Allah'ın kim olduğunu anladık, onun portresini gördük. Ve şimdi Fatiha'nın tam ortasında, diyalogda bir dönüm noktasına, ikinci perdeye geliyoruz. Dikkat edin, ilk ayetlerde Allah'tan üçüncü şahıs olarak yani O diye bahsediliyordu. Ama surenin tam ortasında dil bir anda değişiveriyor. Artık Allah hakkında konuşmuyoruz, doğrudan Allah ile konuşuyoruz.
Ve o konuşma şu güçlü ifadeyle başlıyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yani biz yalnızca sana kulluk eder ve yalnızca senden yardım dileriz. İşte bu insanla Yaradan arasındaki sözleşmenin, o ahdin ta kendisi. Arada kimse yok, doğrudan net bir bağlılık ilanı. Peki dikkat ettiniz mi? Ben demiyor, biz diyor. Bu küçücük kelime o kadar çok şey değiştiriyor ki, bu duanın sadece bireysel bir yakarış olmadığını gösteriyor. Bu, aynı inancı paylaşan bir topluluğun, bir ümmetin hep birlikte yaptığı kolektif bir yemin, bir aidiyet ve ortak amaç duygusu veriyor. Allah'ı övdük, onunla bir sözleşme yaptık. Şimdi sıra neye geldi? Diyaloğun üçüncü ve son perdesine, yani insanoğlunun en temel arzusuna, talebine. Aslında Fatiha'nın yapısı bize mükemmel bir iletişim dersi de veriyor. Önce muhatabını tanı ve övgüde bulun, sonra ona olan bağlılığını ifade et ve en sonunda da en samimi talebini dile getir. Ve o en samimi talep ne? İhdinas sıratal mustakim, yani bizi dosdoğru yola ilet. Bakın bu duanın zirve noktası. İstenen şey para değil, makam değil, dünyevi bir başarı değil. En temel arzu doğru yolu bulmak. İyi ama nedir bu dosdoğru yol? Çok soyut bir kavram gibi duruyor, değil mi? Aslında hayır. Fatiha bu yolu tanımlamak için çok zekice bir yöntem kullanıyor. Onun ne olmadığı üzerinden anlatarak ne olduğunu gösteriyor. Surenin son ayeti bu yolu üç grupla karşılaştırarak açıklıyor. İstenen yol, Allah'ın nimet verdiklerinin yolu. Uzak durulması istenen yollar ise gazaba uğrayanların ve sapmışların yolu. Klasik tefsirler bu grupları bazen belli tarihi topluluklarla ilişkilendirmiş olsa da pek çok modern yorumcu bunları daha evrensel görüyor. Bilerek ve isteyerek yanlışa sapanlar ve iyi niyetli olsalar bile yolu şaşıranlar. Yani görüyorsunuz, Fatiha'daki rehberlik talebi aslında iki yönlü. Sadece doğru yolun ne olduğunu sormakla kalmıyor, aynı zamanda hangi yollardan kaçınmamız gerektiğini de bize hatırlatıyor. Rehberlik hem iyiye yönelmek hem de kötüden uzak durmaktır. Sonuç olarak Fatiha, adının hakkını vererek sadece Kur'an'ın değil, aynı zamanda duanın, teslimiyetin ve Allah'la kurulan o doğrudan ilişkinin de kapısını açıyor. Peki sizce her gün defalarca tekrar edilen bu 7 ayet hayatımızda başka hangi kapıları aralıyor olabilir?